Dakikada şurup gibi, kışın hastalananlar için şurup gibi 15 yakalama. Hemen anlatacağım, geçeceğim. Daha önce dün attığımız videoda, 1 saatlik videoda geniş istatistikte de verdik. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen maçlara geçiyorum. Kıymetli spor severler, Malatya Demirspor maçını tabii ki Demirspor kazanırsa normal ama ben Malatya tarafındayım. Malatya'nın birini yazacağım. Demirspor kazanırsa direkt zaten favori, maçın favorisi. Göztepe Kasımpaşa. Dünkü aldığımız oranlarla kıymetli spor severler bugünkü oranlar değişti. Dünkü oranlarda maç kafa kafayaydı Göztepe Kasımpaşa maçı ama bugün Göztepe rahat kazanır gösteriyor. Ben Göztepe'yi tek atacağım. Size geniş kuponda 1-2 demiştim. Rize Giresun ön planda çıkmıştı dünkü oranlarda. Bugün bir oran geldi. Göztepe kazanır. Göztepe'yi tek atacağım. Kıymetli spor severler, yani bu verdiğim maçlara dikkat edin. Size 2 haftadır bağırıyorum. 3 büyükler artık yukarı çıkacak diye. Ve 2 haftadır da dediğim oluyor. Verdiğimiz maçlarda çok şükür çok başarılı gidiyoruz. Konya Galatasaray zor bir deplasman. Şunu söyleyeyim. Zor bir deplasman. Gerçekten zor bir deplasman. Ben Galatasaray'ı dün demiştim ki Galatasaray'ın iki büyükler kazanabilir. Beşiktaş kazanabilir diye söylemiştim. Fener de kazanabilir belki maçlarını. Çünkü yukarı çekecekler. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. Galatasaray'ın bugünkü oranlarda Galatasaray kazanır gösteriyor. Galatasaray'ı da tek atacağım bilginize. Bunları değerlendirin. Belki Cuma günü de oranlar değiştiğinde, Cuma günü de oranlar değiştiğinde size geniş çaplı bir değişen oranlarla ilgili tekrar maçlar verebilirim. Geldik Karagümrük Altay maçına. Arkadaşlar zaten şunu söyleyeyim. Altay'ın kaybedecek bir şeyi yok. Ben Spor Toto açısından, çok para vermesi açısından size şunu söylüyorum. Ben Altay'ı yazıyorum. Yanına yazmak isteyenler başkasında yazar. Karagümrük'ü de yazabilirsiniz. Tabii ki normal maçın favorilerini vermiyorum. Bakın sürpriz ve çok para verecek kupon veriyorum size. Geldik Antalya Sivas. Normalde denk arkadaşlar. Antalya'nın da Sivas'ın da kupa maçı var.
Pardon, Sivas'ın, Antalya'nın var mı? Sivas'ın var biliyorum. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu maçta her şeye rağmen Sivas diyorum sürpriz açısından. Ben Sivas'ı yazacağım. Bilginiz olsun. Kıymetli spor severler, Fenerbahçe, Trabzon istatistikleri, dünkü istatistiklerle bugünkü istatistikleri tekrar değerlendirdik. Bu maçı banko 0 veriyorum. 0 veriyorum. Yani ha başkası olmaz mı? Olabilir. Değerlendirebilirsiniz ama benim bu sıfırımı ilk tercihte değerlendirin. Yani Fener'de belki kazanabilir, belki Trabzon'da kazanabilir. Onu tartışmıyorum ama ben Fener maçını kuponlarıma 0 atacağım. Geldik Başakşehir. Dünkü oranlarla bugünkü oranlara baktığımızda dünkü oranlarda Beşiktaş'ın şansı biraz daha bugünkü oranlara baktığımızda şeydi, daha azdı. Bugün öyle bir oran çıktı ki Beşiktaş kazanır diyor. Ben Beşiktaş'ı tek atacağım. Arkadaşlar bizim söylediğimiz hiçbir şeyin garantisi yok. Kendi bildiğinizi oynayın ama bizim bazı maçlarımızda dikkat alın. Antep Hatay maçına geldiğimizde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Antep'in maçı var. Hatay da iyi bir takım. Ama burada şunu söyleyeyim. Antepspor, Gaziantepspor çok öne çıkıyor. Antep'i atabilirsiniz. Yanına da bir sıfır koyabilirsiniz. Burada biraz tereddütlüyüm o açıdan. Kayseri Alanya. Kayseri'nin de maçı var. Alanya'nın da maçı var. İkisi de kupa oynayacak. Kupa maçı oynayacak. Arkadaşlar ben bu maçta Alanya'nın kazanacağına inanıyorum ama bir de sıfırı ihmal etmeyin bu maçta. Geldik Bayern Münih Leverkusen. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben Bayern Münih'in kazanacağına inanıyorum. Tek atıyorum ben. Sonra geldik arkadaşlar bu maçlara baktığımızda şöyle. Şimdi Bayern Münih Leverkusen istatistiklerini dün de verdim. Bunu eğer istatistikli dinlemek isterseniz bir saatlik programımız var. Dün attık. Çok da güzel bir program oldu. Oradan dinleyebilirsiniz. Bu 10 dakikada size sürpriz maçlar vereceğim. Arkadaşlar. Ben Bayern Münih'in kazanacağına inanıyorum. Yani kazanacağına inanıyorum. Leverkusen'in ya Bayern Münih zaten Bayern Münih gibi oynadığında hiçbir takım karşısında duramaz. Ben de duracaklarına inanmıyorum. O yüzden Bayern Münih'i daha ön planda tutuyorum ve tek atıyorum arkadaşlar. Liverpool West Ham arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İngiltere Ligi'nde Liverpool West Ham, Manchester City Manchester United maçı var. Arkadaşlar Yani Liverpool West Ham maçında değil ama Manchester maçında biraz tereddütlerim var. Bir oran geldi. Onu da şimdi size açıklayacağım. Şöyle söyledik. Biz 10 dakikada 15 dedik. Şurup gibi dedik. İlaç olsun diye sizlere. Liverpool West Ham maçını da arkadaşlar şunu söyleyeyim. Size bu maçta da Liverpool'un kazanacağına inanıyorum. Öyle bir oran geldi ki Liverpool kazanır diyor arkadaşlar. Gelelim Manchester City Manchester United maçına. Bu maçta arkadaşlar tabii ki maçın yüksek favorisi Manchester City. Ama şunu söyleyeyim. Bu maçta sürpriz bir beraberlik olabilir arkadaşlar. Bakın söylüyorum. Yani bir oran çıktı ki beraberlik lamba gibi yandı. Onun için sizi toparlayayım dedim. Bu maçı mutlaka beraberliği yani sürpriz ararsanız yazın, paraya gider çünkü. Gelelim Napoli Milan maçında. Burada Napoli Milan'ın eksikleri var. İbrahimovic falan yok. Dün de anlatmıştım. İşte dedim ki yani eğer geniş kapsamlı dinlemek istiyorsanız dünkü bir saatlik yayını dinleyin. İstatistikleri, verileri hepsini anlattım orada. Ama bu 10 dakikada da bazı maçlarda değişiklik oldu. Mesela Galatasaray maçı bu kadar şey diye ön plana çıkmıyordu. Mesela Altay maçı, Malatya maçı, bunları söyleyeyim size. Rize maçı çıktı. Manchester City, Manchester United'da beraberlik çıktı. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Napoli Milan maçında da Milan, pardon özür diliyorum arkadaşlar, dün de aynı şeyi söyledim. Napoli'yi ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu maçta da Napoli kazanır diyor oranlar. Onun için yani böyle şimdi şey yapacağım hemen Nice Paris Saint Germain maçında Juventus Real Madrid maçı var, Şampiyonlar Ligi. Burada kadroda şeye gidebilirler arkadaşlar, Paris Saint Germain yedekleri çıkarabilirler. As oyuncularını dinlendirebilirler. O yüzden Nice kazanır diyorum arkadaşlar. Nice'in birini çıktı dün, bir oran geldi. Nice'in biri çıktı. Burada Nice sürprizini arayın diyorum. Paraya gider. Şöyle yani arkadaşlar. Bakın Sivas gelirse, Rize zaten yenmesi normal. Göztepe normal birinci takım çıkıyor. Malatya sürpriz, bomba sürpriz, onu söyleyeyim. Galatasaray, bakmayın siz, çoğu vatandaş Konya tarafına oynayacak. Galatasaray da böyle tek sürdürek değil. Galatasaray çıktı. Beşiktaş banko gözüküyor.
Bayern Münih maçı tek. Kayseri Alanya maçı önce Alanya sonra 0 çıktı. Liverpool West Ham 1. Manchester City Manchester United maçında 0 ihtimali sürprizden çıktı. Napoli 1 çıktı. Arkadaşlar Nice 1 çıkıyor sürprizden. Bunları değerlendirin. Yani bizim söylediğimizde kanun değil. Sizin yakalamanız için, başarılı olmanız için sık sık değişen oranların istatistiklerini veriyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Abone olun. Bizi dinliyorsanız abone olun, destekleyin. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var. Ama abi şurup gibi.